Merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda da gözüktüğü gibi Karekök Yayınları ile Dakika Yayınları'nın birlikte düzenlemiş olduğu Türkiye geneli 2. TYT deneme sınavını çözeceğiz. Haydi sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz bir açıkenar sorusu. Şimdi sorumuzda gerekli bilgileri öncelikli olarak ekrana bir aktaralım. Şimdi şuradaki açımız 48 dereceymiş. Peki biz bu üçgeni buraya katlıyoruz. Katlayınca ne olur? Bakınız şuradaki açılarımız 90'ar derece olacak. Şu uzunlukla şu uzunluk üst üste gelecek. Yine şu uzunlukla da şu uzunluğumuzun üst üste gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla buradaki açımız 48 derece, buradaki açımız 42 derece. İç açılar toplamı 180 derece olduğu için üçgenin buradaki açımız da 42 derece. Yine buradaki açımızın 76 derece olduğunu biliyoruz. Peki burası 48 derece, burası 76 derece ise iç açılar toplamından buradaki açımızın da 56 derece olması gerekiyor. İç açılar toplamının 180 derece olmasından dolayı. Şimdi bize AB uzunluğu, AD uzunluğu ve EC uzunluğu arasındaki sıralama istemiş. Ben de bunları ABC diye isimlendirdim. O zaman şu uzunluğumuz A, AD uzunluğumuz B. Burası B ise burası da ne olur? B olur. EC uzunluğumuz C. Burası C ise şurası da ona eşit olduğu için C uzunluğu olacak. Şimdi şu üçgeni kullanarak, bakınız şu üçgeni kullanarak bu üçgende bir sıralama yapalım. Şuraya da D uzunluğu diyelim. Peki burada 90'ın karşısındaki uzunluk C olduğu için C en büyükleri olacak. Sonra 48'in karşısında D var. Sonra da 42'nin karşısındaki B uzunluğu var. Böylelikle bir sıralama yaparız. Şimdi bir de şuradaki mor üçgende, şu mor üçgende, küçük ince mor üçgende, bakınız şuradaki üçgende bir ne yapalım? Şu üçgeni kastederek söylüyorum. Bir sıralama yapalım. Şimdi buradaki açımız 42, 42, 84 derece. O zaman hemen yanındaki bu açımızın kaç derece olması lazım? 96 derece olması lazım. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın buradaki açımız 96. 96'nın karşısında kim var? A var. Peki buradaki açımız kim? 76. Onun karşısında kim var? C var. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. 96'nın karşısındaki uzunluk olan A'nın büyük olması gerekir 76'nın karşısındaki C'den.
Tabii biz bu kıyaslamayı sadece üçgenlerde yapabiliyoruz. Her bir üçgeni tekil olarak kendi içinde düşünmemiz lazım. Peki en büyükleri C, A pardon, sonra C, sonra D ve sonra da B şeklinde sıralayabiliriz şu iki bilgiden. Buradan anladım ki AE uzunluğu, A dediğimiz uzunluk kime karşılık geliyordu? AB'ye karşılık geliyordu. AB uzunluğu büyük olacak C'den, yani EC uzunluğundan. O da büyük olacak B uzunluğundan ki o da AD uzunluğumuza karşılık gelir. Sıralamamız bu şekilde. O da şıklardan E'ye karşılık gelir. Şimdi 33. sorumuzu çözelim. Ekranda verilen bilgileri şeklin üzerine aktaralım. Bakınız burasının 5 santim olduğu ifade edilmiş. Burası 5. Burası da 5. Kırmızılar da 6 santime 6 santim olarak yazılmış şöyle. Şimdi ne yapacağız derseniz hemen burada da iki tane, öncelikle onu da belirtelim. Şuraya A, şuraya A diyebileceğimiz iki tane mavi uzunluk var. Şuradan bir tane dik çizelim. İkizkenar üçgeni görünce yapacağımız ilk iş neydi? Dik çizmekti. Şimdi şurası 3 olur, şurası da 3 olur. Çünkü ikizkenar üçgende indirilen dik taban 2'ye böler. Peki 3, 4, 5 üçgenden bu uzunluğu kaç bulduk? 4 bulduk. Şimdi bize şunu söylüyor. Bu mavi uzunluğun şu aşağıdaki kırmızı uzunluğa ne olduğunu söylemiş? Paralel olduğunu söylemiş. Peki paralel olduğunu söylerse biz de şöyle yapsak ne olur? Şimdi iki türlü çözebiliriz aslında. <clears throat> Kosinüs teoremiyle de çözebiliriz. Pisagor yöntemiyle de çözebiliriz. Şimdi Pisagor'la çözelim. Şimdi buradan buraya dikimizi yine ne yaptık? İndirdik. Peki buradaki 90. Bu uzunluğumuz 4 ise şu uzunluğumuzun da kaç olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor paralel oldukları için. Şu uzunluğumuz 3 olur. Şuradaki Pisagor'umuzu da uygularsak, bakınız şuradaki Pisagor'umuzu buradan bu Pisagor'u uygulayınca neyi bulacağız? Şuradaki uzunluğu bulacağız. Bunları birlikte yapalım. Buraya B diyorum ben. 6'nın karesi eşit olacak 4'ün karesi artı B'nin karesine. Peki 36 eşittir 16 artı B kare. Buradan B karenin 20 olduğunu böylelikle her iki tarafında karekökünü aldığında B'nin 2 kök 5 olduğunu bulursunuz. Şimdi şurası 2 kök 5. Peki şurası da kaç oldu? 3 oldu. Dolayısıyla mavi uzunlukların toplamı buradan hemen şunu söyleyebiliriz. 2 kök 5 artı 3 oldu. Ama biz mavilerden bir tanesini istiyoruz. O zaman mavinin boyu buradan bir tane mavinin boyu bunun yarısı olacak. 2 kök 5 artı 3 bölü 2 şeklinde rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan cevabımız A olarak bulunmuş olur.
34. sorumuzda da gerekli bilgiler verilmiş. Şimdi bunu gelin şu şekilde çözelim. Şimdi şurası gemi olsun. Bu geminin boyu 240 metre. Şimdi biz nereden bakıyoruz? 1 metrelik pencereden bakıyoruz. Şurası da 1 metre. O zaman şöyle demektir. Şimdi şunu şuradan çizelim. Bunu da buradan çizelim. Şöyle. Şimdi ben diyorum ki şurayı sileyim. Reha Bey'in fotoğraf makinesi tam şu noktaya konulmuş demektir. Tam şu noktaya konulduğuna göre şu pencereden bakıldığında, değil mi? Bakın şu pencereden bakıldığında şunu görebilir olması gerekiyor. Peki o zaman şunu söylemiş bize. Geminin pencereye 8 metre uzaklıkta olduğunu söylüyormuş. O zaman şurası bize ne olarak verilmiş? 8 metre olarak verilmiş şurası. Peki burası 8 metre ama bizim gemi olan uzaklığımız soruluyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Şu uzaklığa h diyelim ve hemen temel orantımızı yazalım. Bakınız 8'in tamamına oranı, ki tamamı ne olur? H olur. 8'in H'a oranı 1'in 240'a oranına eşit. Buradan H ne çıkacak? 1920 çıkacak içler dışlar çarpımı yapınca. Dolayısıyla cevabımızın Edirne olması gerekiyor. 34. sorumuzda da gerekli bilgiler verilmiş. Şimdi bunu gelin şu şekilde çözelim. Şimdi şurası gemi olsun. Bu geminin boyu 240 metre. Şimdi biz nereden bakıyoruz? 1 metrelik pencereden bakıyoruz. Şurası da 1 metre. O zaman şöyle demektir. Şimdi şunu şuradan çizelim. Bunu da buradan çizelim. Şöyle. Şimdi ben diyorum ki şurayı sileyim. Reha Bey'in fotoğraf makinesi tam şu noktaya konulmuş demektir. Tam şu noktaya konulduğuna göre şu pencereden bakıldığında, değil mi? Bakın şu pencereden bakıldığında şunu görebilir olması gerekiyor. Peki o zaman şunu söylemiş bize. Geminin pencereye 8 metre uzaklıkta olduğunu söylüyormuş. O zaman şurası bize ne olarak verilmiş? 8 metre olarak verilmiş şurası. Peki burası 8 metre ama bizim gemi olan uzaklığımız soruluyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Şu uzaklığa h diyelim ve hemen temel orantımızı yazalım. Bakınız 8'in tamamına oranı, ki tamamı ne olur? H olur. 8'in H'a oranı 1'in 240'a oranına eşit. Buradan h ne çıkacak? 1920 çıkacak içler dışlar çarpımı yapınca. Dolayısıyla cevabımızın Edirne olması gerekiyor.
34. sorumuzda da gerekli bilgiler verilmiş. Şimdi 35. soruda yüksekliklerinin eşit olduğu ifade edilmiş. O zaman biz şöyle yapsak, buraya 3 yazayım, buraya 3, buraya 3, buraya da 3 yazalım. Dolayısıyla bakınız buralarda 3 olacak yükseklikler eşit olduğu için. Peki bunun çevresi kaç? 12. Bunun çevresi 12 ise telin uzunluğu, buranın da 12 olabilmesi için buranın 6 olması gerekiyor. Tamam, o zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın burada bir ne üçgenimiz var? Şöyle Pisagor üçgenimiz var. Aslında bu bir 30-60 üçgeni. Neden 30-60 üçgeni? Çünkü gördüğünüz gibi hipotenüs 6, dik kenarlardan bir tanesi 3. İsterseniz bu uzunluğa A deyin. Şu Pisagor'u yazın bakın, A kare artı 3'ün karesi eşittir 6'nın karesini yazdığınızda A uzunluğunu 3 kök 3 bulursunuz. İster böyle yapın, istersen şöyle yapın. <clears throat> Hipotenüs 6 ise dik kenarda 3 ise hemen o dik kenarın karşısındaki uzunluğun 30, diğerinin 60 derece olduğunu bilirsiniz. Buradan 30-60 90 üçgeninden bu uzunluk 3 kök 3 bulunur. Peki N harfinin genişliği 3 kök 3. O harfinin genişliği de 3 değil mi? Bakınız şurası 3 kök 3, şurası da 3. Bize diyor ki bunu buna oranla. Peki oranladığımızda o zaman ne çıkar? Şunlar gidince kök 3 olarak bulursunuz. Dolayısıyla cevabımız kök 3 olur. 36. sorumuzda gördüğünüz gibi bize çerçeveler verilmiş. Bu çerçevelerden bir tanesi sol tarafa doğru şu şekliyle ne yapıyor? Devriliyor ve yeni bir durum oluşuyor. Şimdi gelin bu yeni durumu biraz da şekli büyüterek daha rahat görünecek hale getirip sorumuzu çözelim. Öncelikli olarak şu işlem yapacağımız kısmı mümkün olduğu kadar büyütüyorum. Şimdi bundan sonrası kolay diye düşünüyorum. Şimdi şu uzunluğu bize kaç olarak vermiş? 20 santim olarak vermiş. O zaman orası 20 ise burası da 20. Şu uzunluğumuz da 20. Bunların 90'ar derece olduğunu unutmayın. Çünkü bunlar birer dikdörtgen. Çünkü bunlar bizim işimize yarayacak. Peki. Şu uzunluğumuz da 20. Bize bakın şununla şunun eşit olduğunu burada ne yapmış? Vermiş. AB ile BC uzunlukları eşitmiş. Dolayısıyla buraya da ne diyelim? 20 diyelim. Şimdi ben şu parçaya A dersem böylelikle uzun kenar ne olmuş oldu? 20 artı A olmuş oldu. Orası 20 artı A olunca burası da 20 artı A olur. Peki şunu ben şöyle uzatsam şuraya. Bakınız şurayı uzattım. Burayı uzatınca şu küçük parçamızın ne olduğunu biliyoruz biz. Şuradaki parçamızın 4 santim olduğunu biliyoruz. Peki orası 4 santim olunca şu 20 dediğimiz uzunlukta kaça düşecek? 16'ya düşecek değil mi?
Peki bizim için o zaman şurada bir üçgenimiz var mı? Bakınız şu üçgenimiz, şu yeşile boyadığımız üçgen için konuşuyorum. Ne oldu? Bir Pisagor oldu. Peki buradaki Pisagor'u 3, 4, 5 üçgeninin katı bir Pisagor mu? Evet. Bunu 4 ile genişletirsek 12, 16, 20. 16 var, 20 var. O zaman diğer dik kenarımızın yani şunun kaç olması gerekiyor? 12 olması gerekiyor. Peki. Şimdi şuradaki açımız alfa. Peki burası da 90. O zaman şuraya beta dersem, şimdi alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olmuş oluyor. Peki alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olursa şuraya ne demem gerekiyor benim? Alfa demem gerekiyor. Neden? Şurası bakınız alfa olacak. Şurası 90 derece ne yaptığı için olduğu için. Yine şuradaki açımıza da ne dememiz gerekiyor? Beta dememiz lazım. Çünkü iç açılar toplamı 180 derece olduğu için. Buradan şunu söyleyebiliyoruz o zaman. Bu iki üçgen birbirine ne oldu bakınız. Şu iki üçgen sarıyla boyadığım bu iki üçgen birbirine benzer oldu. O zaman bunların benzerliğini yazarak sorumuzu çözebiliriz. Peki ben hangi açıları karşılaştırayım? Alfa açısıyla 90 dereceyi karşılaştırayım. Alfanın karşısında kim var? 90'ın karşısında kim var? Yukarıdaki üçgende alfanın karşısında 12, 90'ın karşısında 20 var değil mi? Bakın alfanın karşısında 12, 90'ın karşısında 20 var. Aşağıda alfanın karşısında A, 90'ın karşısında 20 artı A var. O zaman şöyle yapacağız. Buraya A, buraya A artı 20 yazacağız. Buradan sorumuzun çözümüne devam edersek 4 ile sadeleştirirsem 3, 4'e bölersem 5, içler dışlar yaparsam buradan 5A eşit olacak 3A artı 60 ve buradan A uzunluğunu 30 olarak bulacağız. Bana sorulan soru dikdörtgenlerden bir tanesinin uzun kenarıydı. Uzun kenar 20 artı A olduğuna göre, değil mi? Bakınız. Şurayı ne olarak biliyoruz biz? 20 artı A. 20 artı 30 demektir. Bu da 20 artı 30 da 50 olarak ne yapılır? Cevabımız bulunur. Böylelikle 50 olarak ne yaparız? İşaretlememizi yaparız. 37. sorumuz bir dikdörtgen sorusu. Ekranda gözüktüğü gibi yine. Bakın burada bir katlama olayı var. Yine bunu bunun üzerine ne yapmış? Katlamış. Katlarken neye dikkat edecektik? Hangi uzunluk hangi uzunluğun üzerine denk geliyorsa o bizim için önemli. Ona dikkat edeceğiz. Peki o zaman çözümümüze başlayalım. Şimdi şu uzunluğumuzun 10 olduğunu biliyoruz. Buranın tamamı bize ne olarak verilmiş? 6 kök 5 olarak verilmiş. Peki biz bunu buraya katladığımızda şöyle ne olur? Bakınız şu uzunluğumuzda 6 kök 5 olur değil mi? Çünkü katlayınca şu açı şu açının üzerine gelecek. Yine şu açı şu açının üzerine gelecek. Şu uzunluk şu uzunluğun üzerine gelecek. Şurası 90 derece. Çünkü şurası da ne olduğu için? 90 derece olduğu için. Yani katlandığında bunların üst üste gelmesi gerekiyor. Peki buradan o zaman şöyle yazalım. Şurası 6 kök 5 olmuştu.
Şimdi buradaki Pisagor'u yazarsak şurası 90 olduğu için, şurası da 90 derece olduğu için şuraya y uzunluğu söyleyelim. Bakın 6 kök 5'in karesi eşit olacak 10'un karesi artı y'nin karesi. Bu 180 yapar. Burası da 100 yapar. Buradan y'nin karesi 80 olur. Bu da 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 olarak y'yi ne yaparız? Buluruz. Dolayısıyla şurası 4 kök 5 olarak bulmuş olduk. Yine şuradaki açımızın 90 derece olduğunu da biliyoruz. Şimdi şu uzunluğumuzun tamamı 6 kök 5 olduğuna göre şuraya ne kalacak? 2 kök 5 kalacak. Şimdi biz şunları söyleyebilir miyiz? Şu açımız alfa olsun. Şu açımız beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece? 90 derece. O zaman şuradaki açımız mecburen alfa olacak. Şuradaki açımız da mecburen beta olacak. Buradan anladık ki bu iki sarı üçgenimiz birbirine ne oldu? Benzer oldu. O zaman bunların benzerliği üzerinden ne yapabiliriz? Sorumuza çözüm üretebiliriz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Beta kimi görüyor? 90 derece kimi görüyor? Kıyaslamasını yapalım. Beta buradan 10'u görüyor. Diğerinde betamız kimi görüyor? 2 kök 5'i görüyor. Şöyle. 90 derecemiz burada 6 kök 5'i görüyor. Diğerinde şuradaki ne diyelim mesela buraya? A uzunluğu olsun. Şuraya da A uzunluğu diyelim. Peki gerekli içler dışlar yaparsak 10A eşit olacak. 6, 12 çarpı 5 60 mı oluyor? Evet. Buradan A dediğimiz uzunluk kaç geldi? 6 geldi. Biz buradan A'yı 6 bulduk. Artık x'i bulmak çok da sorun değil. X'i bulmak için Pisagor'u yazmamız yeterli olur. 6'nın karesi 6 kök 5'in karesi bizim x'i bulmamız için yeterli. Burası da 36, 180 topladık 216 yaptı. Dolayısıyla x buradan 6 kök 6 olarak her iki tarafın karekökünü alırsak buluruz. Bu da cevabımızın Ceyhan olduğu anlamına gelir. 38. soruda bir kesme işlemi uygulanmış ve sonuçta denilmiş ki bakınız şu şuna paralel olacak. Şu uzunlukta şuna paralel olacak. O zaman biz şuradaki bakınız dörtgeni bir yamuk olarak ifade edebiliriz. Bakın şurası yamuk, üst kenara alt kenara paralel. Peki yamuk ama bu nasıl bir yamuk? Aynı zamanda ikizkenar yamuk. Neden ikizkenar yamuk? Çünkü şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Peki ikizkenar yamuk olunca ne olur? Taban açılarının yani şunların eşit olması gerekir.
Peki biz şu bilgiyi biliyoruz. Paralel kenarda komşu açıların toplamı neydi? 180'di. Yani şu açıyla şu açının toplamı 180 olması gerekiyor. O zaman buradan anladım ki şu açı şu açıyla toplayınca 180 olacağına göre 2 alfa 120 olur ki alfa buradan 60 derece olarak buluruz. 60 derece olarak bulunca bu da bizim işimizi epeyce kolaylaştırır. Hadi bu 60'ı yerlerine bir yazalım. Şuraya 60'larımızı yazalım ve sorumuzun çözümüne devam edelim. Şimdi şu şuna paraleldi. Şunları biz 60'ar derece bulmuştuk. Şöyle yazalım. Peki burası 60 derece olunca o zaman tam karşısı da ne oldu? 60 derece oldu. Peki şu uzunluğun şu uzunluğa paralel olduğu ifade edilmiş. Öyleyse bu da bir ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar yamuk. Bu da ikizkenar yamuk olur. Çünkü açılarımız 60 60. Peki bu bize neyi getiriyor? Bakınız burası da 40 olmak zorunda. Burası 40 santim olduğuna göre. Burası 40 ise burası da 40 santim olacak. Şimdi şu uzunluğum A, şu uzunluğum A, şu uzunluğum B, şu uzunluğum da B olsun. Paralel kenar olduğu için. Peki şu uzunluğum ne oldu? 40 artı B oldu. Peki şimdi küçük paralel kenarın alanı, çevresini 2A artı 2B. Küçüğün çevresi. Peki büyüğün çevresini topluyorum. Şurası 40 artı A. 80 buradan geliyor. 80 de buradan geliyor. O zaman 160 oluyor değil mi? 160 artı 2A artı 2B oluyor. Bu da büyüğün çevresi. Peki şu küçüğün çevresi, şu da büyüğün çevresi olduğuna göre bunlar arasındaki fark ne kadar? 160 santim. Dolayısıyla büyüğün çevresi küçüğün çevresinden 160 santim daha fazladır diyebiliriz. 39. sorumuzda kareler ve eşkenar üçgenler ucuca eklenerek yeni bir geometrik şekil oluşturulmuş. Bize sorulan soru şu dış kalıptaki şunu kastederek soruyor. Bakın bu dış kalıbındaki oluşan çokgenin yeni son hali, bitmiş halinin kaçgen olduğu ile ilgili bize bir soru soruluyor. Şöyle tamamladığımızda oluşan şeklin hangi düzgün şekli oluşturacağı ile ilgili bir soru sorulmuş. Ve bunun için yapmamız gereken şu. Şuradaki açımız kaç derece? 90. Peki şuradaki açımız kaç? 60. Şimdi bir 60, bir 90, bir 90, bir 60. Dolayısıyla buradaki şu iç açı, bakınız kaç derece şuradaki iç açılar? İç açı, bu çokgenin iç açısı 150 derece, yani 90 artı 60'tan. Peki iç açı 150 derece ise dış açısı ne kadardır? Bu da 30 derecedir. Çünkü iç açıyla dış açının toplamı 180 dereceydi. Peki dış açılar toplamı kaç derecedir düzgün çokgenlerde? 360. Peki biz dış açılar toplamını bir dış açıya bölersek kaç tane dış açısı var onu buluruz. 12 tane dış açı var. Peki 12 dış açı varsa 12 tane köşesi, 12 tane kenarı, 12 tane iç açısı, kısaca 12 gen olarak ne yaparız? İfade ederiz.
Ve son sorudayız. Bize özdeş kapların yan yana getirilince bir küp olduğu ve bu küpün bir uzunluğunun da ne olduğu ifade edilmiş? 6. O zaman bunlar 6 ise şunların her biri 2, 2 olacak özdeş olduğuna göre. Şurası 6, şurası da 6 olacak. Şimdi şu kısma A dersem şu kısımda A olacak. Çünkü hacim olarak bunların birbirine eşit olması lazım. Bunun dolu kısmı bunun boş kısmı eşit olacak. Şuraya B dersem, değil mi? Şurası da B olacak. O zaman şurası da A artı B olacak. Yüzey alanlarını söylüyorum arkadaşlar. Buradaki yüzey alanlarını ifade ediyorum. Yani bize bakan, ekrana bakan yüzey alanlarını ifade ediyorum. Peki şimdi hacim neydi? Bir prizmanın hacmi taban alan çarpı yükseklik. O zaman şimdi A ve B kaplarındaki suyun hacmini buluyorum. Şimdi A kabındaki, bakınız suyun yüzey alanı şurası. A kabındaki suyun yüzey alanını B kabul ediyorum. Dolayısıyla B çarpı 6 A kabındaki suyun hacmi artı yine B kabındaki suyun hacmi de A artı B'nin 6 katı olacak. Peki bunun C kabındaki, C kabından şunu söyleyebilirim. Bakın C kabının yüzey alanı A, değil mi? Şuradaki kabın yüzey alanı da ne olarak kabul etmiştik? A artı B olarak kabul etmiştik. Peki A'nın da 6 ile çarparsam <clears throat> C kabındaki suyun hacmini bulurum. Peki bunun buna oranı kaç olarak ifade edilmiş? Burada 5 olarak ifade edilmiş. Hadi gelin işlemlerini yapalım. 6B, 6A artı 6B eşittir. 6 kere 5 30 A olacak. Peki şunlar gitti. Burada 24A kaldı. Burası da 12B oldu. Ve buradan B yüzeyinin A yüzeyinin iki katı olduğu ortaya çıktı. O zaman ben şuraya 2A diyebilirim. Şu kısım neymiş? 2A. O zaman burası 2A ise şöyle böldüğümüzü varsayınız. Demek ki buradaki su, C kabındaki su kabın 3'te 1'i kadar. O zaman kabın hacmini bulalım. Kabın hacmini nasıl bulurduk? Taban alanı çarpı yükseklikten bulabilirdik. Peki şurası kabın neyi olsun? Bakınız şurası kabın taban alanı kabul edebiliriz. Şurası kabın taban alanı. Şurası da kabın yüksekliği olacak. Peki buradan şu uzunluğumuzun 6 olduğunu biliyoruz. 2 çarpı 6 kabın taban alanı, yüksekliğimiz 6. Peki bunun 3'te 1'i kadar su vardı. İşlemlerini yapınca şunlar gitti burada 2, 6 kere 4 24. Dolayısıyla 24 birim küp su olmak zorunda. Böylelikle deneme sınavımızı çözümünü bitirmiş olduk, geometri sorularının çözümlerini. Bir başka deneme sınavında geometri sorusunda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.